Ben hemen bekliyorlardır. Birçok izleyici de bu soruyu sormamı bekliyordur şu anda. Çaykur işçisinin bir kadro beklentisi var. Bununla ilgili siz de gerek bakanla olsun, ilgililerle olsun çalışmalar yürüttüğünüzü biliyorum. Son durum nedir? Bu beklenti karşılık bulacak mı? Ne aşamada? Neden olmadı? Olabilir mi? Olmayan nedenler neler? Çaykur işçisi bu çalışmadığı dönemde nerede istihdam edilir? Bunlarla ilgili muhtemelen planlarınız, konuştuklarınız vardır. Ne aşamada onu merak ediyorlar. Ben bu soruyu Çaykur işçileri adına ileteyim size.
Evet, şu anda zaten herhalde en önemli gündem bu. Nereye gitsem herhangi bir köyde de, dün mesela Salara Vadisi'ndeydik, Andon, Karasu, Ambarlık. Neredeyse her köyde ayrı ayrı Çaykur'da çalışan işçi arkadaşlarımız, ya vekilim bunu ne yaptınız bu meseleyi, ya bizim durumumuz ne olacak gibi sorular soruyorlar.
Evet.
Yani gayet doğal bir şey bu. Geldiğimiz noktada şunu söyleyebilirim. Birincisi, bir kere hiçbir işçi kardeşimizin siyasal istismara müsaade etmemesi lazım bu konuyla ilgili. Birinci husus bu. İkinci husus, konuda yetkili olmayan arkadaşlarımızın, işçi kardeşlerimizin umudunu sömürmesine de müsaade etmemeleri lazım.
Evet.
Hiçbir yetkileri olmadığı halde insanların çıkıp da vay biz bu işi çözdük, çözüyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz gibi söylemlerle on bin tane ailenin umuduyla oynamalarına hiç kimsenin hakkı yok. Hiçbir işçi arkadaşımız da yani bu işe papuç bırakmasın. Sadece önce, önce bunu söylemem lazım. İkinci konu şu. Burada milletvekilleri olarak bizler, Hayati Bey, zaman zaman Osman Bey, ben müteaddit kereler görüşmeler yaptık. Hatta bakanımızla Sultan Murat Karadağ ve Tevfik Hançeroğlu ile beraber ki Özgıda İş Sendikası esasında bu işin lokomotifi. Yani daha önce yaptığımız pek çok çalışmayı da bu arkadaşlarla beraber yaptık biz.
Tabii daha önce dört ayda altı aya çıkıyor.
Yani dört ayın altı aya çıkarılması meselesi tamamen sendikayla birlikte yapıp yürüttüğümüz ve o günde elde ettiğimiz bir kazanımdır. İşçi arkadaşlarımızın bizden en büyük talebi oydu o zaman. Ve bu talebi biz yerine getirdik. Geldiğimiz noktada Bakan Bey'le görüşmelerimizi yaptık. Şu an itibariyle her türlü detay, vereceğim her türlü detay, daha sonra işçi arkadaşlarımızı üzebileceği vesilesiyle çok girmek istemiyorum konuya. Yani biz neticeyi tam bir alalım, sonuca bir bağlayalım. Bağladıktan sonra ben zaten arkadaşlara gerekli açıklamaları yapacağım. Ha, şu an iyi yolda mıyız? Ya aslında iyi yoldayız. Yani tam olarak bütün işçilerin kadroya geçirilmesini sağlayabilir miyiz, sağlayamaz mıyız? Bunlarla ilgili çok net bir bilgiye şu anda sahip değilim. Çünkü şu anda bakanlığı çalıştırıyoruz. Yani Bakan Bey de özel talimat verdi. Biz arkadaşlarla, sendikadaki arkadaşlarla gittiğimizde de sendikanın da bizlerin de önerileri vardı. Şunlar üzerinde de çalışılabilir dedik. Bu alternatifler üzerinde de çalışılabilir dedik. Yani bakanlık bürokrasisi bu alternatiflere çalışıyor. Bir projeksiyon çıkarıyor. Bu projeksiyon neden ibaret? Birincisi, ya mevsimlik işçileri altı ay biz nerede çalıştıracağız? Yani geri kalan bölümünde. Yani bedava maaş veremeyeceğimize göre, karşılıksız maaş veremeyeceğimize göre bunlar nerede çalıştırılacaklar?
Tabii.
Yani bunlarla ilgili bir çalışmanın yapılması lazım. Şimdi bunun yanında birkaç alternatif daha var. Şu an detayına çok girersem dediğim gibi şeyden endişe ediyorum. Yani insanların umudunu bu anlamda sömürmemek lazım.
Evet.
Bir somut bir...
Realite neyse, gerçek neyse insanların önüne koymak lazım. Çünkü gerçekten bu arkadaşlarımız, benim de ailemde var. Bu arkadaşlarımız geçimini altı aylık çalışmayla temin eden insanlar. Yani bu kadar zor, zor durumdayken bu insanlar tutup da bunun üzerinden siyaset yapmak, bu işi bir siyasi ranta çevirmeye çalışmayı çok büyük bir ahlaksızlık olarak görüyorum. Ve bugün geldiğimiz noktada ben tam anlamıyla pozitif bir netice almadan da bu arkadaşlarımıza bir şey söylemek istemiyorum. Biz biraz daha çalışalım. Çalıştıktan sonra ben gerekeni söylerim zaten.
Evet.